Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlere ban yememeniz için neler yapmamanız gerektiğinden bahsedeceğiz. Çünkü arkadaşlar G B P Tryhard oyundan ban yiyor. Tanıyorsunuz zaten, beraber oynadığımız kişi kendisi. Neler yapmış, ban yemiş, sizlere video içerisinde anlatacağım. Sizler bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Siz de ban yiyebilirsiniz, dikkatli olun diyorum. Görüntüleri de ekranda göstereceğiz. Fakat videodan önce arkadaşlar sizlerin desteğini bekliyorum. Mağazadan bir şey almadan önce ne yapıyoruz? Sağ alttan buraya Samet Parlak yazmayı unutmayın diyorum. Çünkü arkadaşlar hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bana destek olmuş oluyorsunuz. Kanki, sadece Samet Parlak yazarak bana destek olacaksın. Bunu yapmak istemez misin? Tabii ki de istersin diyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, şu an oyun içine giriş yaptık ve yanımda G B P Kureme, G B P Video Hunter, G G P Ayşe var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ayşe'nin sesini sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Ve Ayşe bize ses verir misin? G G P arkadaşlar kızların olduğu takımımız, onu söyleyeyim. Ayşe ses ver bakayım.
Selam.
Oo. Bayağı güzel sesi var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ayşe ile inşallah bu maçı kazanacağız ama sizlere asıl bu videoyu çekmemizin amacı nasıl ban yemezsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bug'lar oluyor değil mi Fortnite'da? İşte görünmezlik bug'ı yapıyorlar, silah bug'ı bilmem. Bir tane de biz yer altına girme bug'ı denemiştik. Olmamıştı. Tam olarak yapamamıştık. Yerin tam dibine kadar girmiştik ama en alttan böyle öbür haritayı geçememiştik. Neyse arkadaşlar, yanımızda bir de oyunda olmayan Tryhard var. Neden oyunda yok? Çünkü ban yedi. <laughs> Tryhard ses ver bakayım.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir burayı temizleyelim. Sonra sözü Tryhard sana vereceğim, tamam mı? Bize anlat, nasıl ban yedin, ne yaptın? Arkadaşlarımız ban yememesi için neler yapmalı, hepsinden bahsedelim.
Elvan abi aldın mı bir takım?
Lan adam bende. Sen yardım al. İyi oynuyor.
Geldim.
Öldü. Bir canım kaldı. Şimdi arkadaşlar Tryhard'a soruyoruz.
Hı.
Tryhard burada mısın?
Buradayım.
Tryhard'ın velisi burada mı?
Burada.
Sen Tryhard'ın nesi oluyorsun?
Kendisi.
Tryhard sen neden ban yedin?
Arenada bak yapıp birinci oldum.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi arenada bug yapmış ve birinci olmuş. Peki ne bug'ı yaptın?
Görünmezlik ve ölümsüzlük.
Oha! <laughs> Oha! Arkadaşlar sizce Tryhard hak etmiş mi? Yoruma yazın. Bence hak etmiş. Ne diyorsunuz?
Bence de
Oğlum
Ama oyunun
hak etmiş.
o kadar hile G T A'da yapılmıyor anasını.
açığı.
Nasıl yapılmıyor?
Oğlum yazsaydın D V M Alone, Nutter Tols, Profesyonel Tols. Bunları eskiler bilir.
Yar yar yarane yar yarinden orgeli.
Söyle.
Görünmezlik ve ölümsüzlük bug'ını ben de yaptım. Ben normal bir...
<laughs> Şerefsiz baba baba. Sonradan söylüyor.
Yok yok ben şey Ben arenada arenada yapmadım ama normal bir oyunda yaptığım için ban yemedim.
Başta söylemedi. Heh. He arkadaşlar o zaman arenada kesinlikle yapmayın. Normal maçta belki çok merak ediyorsunuz, deneyebilirsiniz. Sen peki görünmezlik bug'ı yapıp adamları vurdun mu?
Evet.
üç dört kill aldım ben.
iki kişi, üç kişi de öldürdüm.
Abi gitmiş win almış.
Belki de seni reportlamadılar, Tryhard'ı reportlamışlardır. Arkadaşlar şu an Tryhard o hesabına giremiyor değil mi?
Hayır giremiyorum.
Peki mail atmışsın, onları da anlat o durumları.
Ya işte dedim ben Ban yedim, kaldırabilir misiniz falan dedim. Benden bazı bilgiler istediler.
Evet.
Ben de onları yazdım ama bazı bilgileri yanlış yazdığım için bir daha istediler. Ben de bir daha girmeye üşendim.
He arkadaşlar hesapla ilgili bilgiler istiyorlar sizden banınızı açtırmak için. Ama bu kazma yanlış yazmış. O yüzden açtıramamış. Peki ne tarz bilgiler istiyorlar?
I P adresini, hesabın açılma tarihi, Xbox P S N'e bağlı mı? Onların nickname'i, ne kadar para
He.
Lan lan Samet yanma gel.
yatırdı, kredi kartı bilgisi.
Kredi kartı bilgisi falan, anladım.
Bunun yanına geldiğinde bir şey oldu mu? Bak bunu mavi bir şey yanıyor.
Işık çıkıyor.
Işık tutuyor.
Oha. E'ye bas. Aha dur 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 dur. Bunlar mı sürülecek acaba? <laughs> Aa dur dur dur.
Vallahi bu ne lan?
Bak bu farkında mısın? Traktörü taşıyor bu.
Sürebilirsin bunu galiba.
He dur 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 oğlum çözüyorum çözüyorum sırrı. Ne biliyor musun bu? Bu traktörler normalde sanayiye çekilmişti birkaç gün önce.
Ne?
Hatırlıyorsunuz mu? Epic Games demişti sanayiye çekildi. Bu traktörleri yapmışlar ve haritaya getiriyorlar şu an. Bunlar yapılmış bak.
O zaman bir o zaman bir kıralım bakalım neymiş bu bakalım.
Kıracağım bir şey çıkmayacak ama. Tamam X P de olsun bak. Bunlar şeyleri getiriyor. Onları getiriyor ve benzinli benzinlik bak bak bak. Bak benzin şeyleri iki tane. Kırmızı var bir de sarı var. Görüyor musun bak? Arkadaşlar arabalar geliyor vallahi yolda. Kaç gün sonra gelir ben söylüyorum size. Bu arada bu arada dur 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 söylemeyi unuttum.
Balık attı yanımıza.
Arkadaşlar yüz bin abone özel çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmayanlar açıklamadan katılabilir. Monitör, klavye, kulaklık ve yanında da elvanı veriyoruz. Haberiniz olsun.
Adam lan.
Bot mu?
Aa vurdum. Yemin ederim sabit durmuş bot. Düştü.
Lan!
Adammış. <laughs> Tankerin yanında A F K.
Biri vurdu bana.
Raşke.
Peki.
Okçular arkadan tarasın, biz de önden girelim. Aa burada lan gitmiş bunlar.
Köp köprünün altındaydı ya.
yirmi, yirmi, iki tane yirmi yedi.
Raş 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 raş.
Aynen kaldırmış, kaçıyor kaçıyor gördün mü?
Jumpet yok mu?
Aa öldü benimki öldü.
Öldü mü o? O zaman kaldırmamışlar. Direkt kaçmışlar. Ha bunlar ne kadar korkak çıktı.
Tamam buraya mavi balık alsın biri. Mavi balık var şurada.
Oğlum birileri sniper deniyor ama bizim takım mı?
Ben basayım direkt.
Aa burada da fight var gençler. Önümde önümde. Bot lan bu, öldü.
Evet.
Kim çaldı kilimi? Ana arkadan çaldılar.
yirmi dört.
Yanma gel yanma gel, trambolin var trambolin.
Elman nereye gidiyorsun Elman? Gelsene buraya.
<chuckles>
Gel gel,
İki tane mavi balık.
Tamam abi ben alıyorum, ben aldım.
boş ver balığı gel.
Üç tane mavi balık. Oha. Elman boklu onları.
Güzel bir hunter at, kokuları at. Kaç kişi bunlar?
üç üç galiba.
yirmi otuz otuz armoru yok. Nak.
Beyaz vurdum ben de.
Var mı başkası?
Mor pump var.
Helal abi. Şurada vardı bir tane.
Alan alsın mor pump.
Adam var, adam var, adam önümde.
Bende elli yedi tane var.
Arkandayız. Gördük.
İzleyin sniper'ı. Oh.
yirmi dört.
Gençler gelin, trambolin basıyorum. Selamun aleyküm. Aha burada. Ona da ağaca çarptım.
Allah.
Oha, sağlam fight var lan burada.
Helal.
Tarayın abi, tarayın.
Biri öldü. Oğlum bayağı fight'a girdik yani. Dındırı dırı dırı dırı.
Ay abi.
elli dört.
otuz altı beyaz.
Oy! Yok oldu, yok oldu.
Ya ya.
Nakladım abi onu. Var mı daha burada?
Var var aşağıda.
Aldım abi.
Beyaz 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 beyaz. Ona ne, yok oldum.
Oy! Hemen.
Ne oluyor lan, öldüler mi?
Beyaz, bu da beyaz.
Yok. Çıkamıyorum, blok yedim bayağı.
Mermim bitti lan. Tamam oldu.
Helal. Oğlum bir kill aldım ya, neyse güzeldi.
İyi yok ettik ya.
Gördüm adamı, adamı gördüm.
Evet arkadaşlar, hız kesmeden maçımıza devam ediyoruz. Komutan Elvan bize yön ver Elvan. Hop.
Önümde asker.
doksan bir. doksan bir.
Asker önümde.
Crack. Crack. Komutanım crack.
Komutan geberdi.
Komutanım armoru marmoru kalmadı. Şu şeyle gitsem.
Roket at Samet. O geminin roketini at adamlara.
Drop'um açtı.
Son dokuz kişi. Haydi alıyoruz savaşı.
Win win. Rahat win.
Tak.
Jump pad çıktı.
Aha.
Aha Elman öldü.
Aha Elvan yamuldu. Bir ses geldi.
Hala rushlıyor ya. Kazma dur da bir şeyler bas.
Aldım, aldım.
yirmi dört crack. Arkadaki crack. Armoru yok. Abi ben niye kill alamıyorum? Yok ediyorum adamları, kill alamadım ya.
Abi şurada da var.
Sağda var, sağda sağda.
Aha sağ.
Crack! Hayır, benim altımı kırıyorsun abi.
Abi her yerden deniyorlar. Sa- en sağda da var, en sağda şurada da var.
Koku atıyor, koku dikkat. Gel gel rushlıyoruz. Kurome'yi takip ediyor.
Fena oynamıyor ya.
yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi.
doksan altmış dokuz mu ne vurdum?
Aga öldüm.
Nerede bu adam ya? Şuradaydı abi.
Haydayız, haya gelin. Selam.
Son takım, son takım, son takım. yüz yedi biri.
Ananı satayım, yamulttu biri beni.
Birini hak, birini hak. İki hak. Oy! Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Kurume, Kurume aşağıya gel, Kurume, acil aşağıya gel, Kurume.
Kartını alıyorum. Kartını alıyorum.
Geliyorum.
Aha sıçtık.
Hasan abi de gitti.
Niye sıçıyorsun? Aa adam yanımda. Lan adam yanımdaymış, söylesenize.
beş canı var.
beş canı varmış. İkinci olduk.
Aga.
Ama adamın beş canı
İnanılmaz.
Bir tane daha girelim
kalmış.
Abi benim anlamadığım şey şu.
bence, bir tane daha.
Ben iki kişiyi nakladım.
Aga be.
Box'ın içinde adamı vuruyordum. Adam nasıl öldünüz? Arkadaşlar umarım izlerken beğenmişsinizdir diyoruz. Bir gameplay oynadık. Sizlere neden ban yediğinizi söyledik. Tryhard konuşmak istediğim bir şey var mı? Buradan bir e, şey ver.
Ay yok, bence siz de yapmayın.
Dur dur. Dur dur. Kamu spotu müziği verelim buraya. Sen de bir konuşma yap bakalım. Evet Tryhard.
Yani ban yedim.
Seni dinliyoruz. İnsanlar neden Bank yapmasın, hile denemesin.
Ya ben ban yedim. Çok üzgünüm. O kadar skinim gitti.
O kadar skill'i gitti.
He.
Yani siz de yapmayın. Siz de üzülürsünüz. Yani bence yapmayın.
Yaparsanız ban yersiniz diyoruz. Ve arkadaşlar buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.